Fırat, akşamki yemek için her şey hazır değil mi?
Hazır abi. Sen rahat ol, merak etme. Akif Bey'i akşam yemekte etkileyeceğiz.
Gülsüm'le konuştun mu? Sade giyinsin. Öyle tak takıştır falan yapmasın. Akif Bey'in işini biliyorsun. Ne kadar sade olduğunu.
Biliyorum, Gülsüm'e de söyledim.
Peki. Bir aksilik olsun istemiyorum bak. Sakın.
Sen rahat ol, hiçbir şey olmayacak.
Efendim?
Anne, acaba Leyla'ya şunu mu giydirsek şunu mu ha?
Hı. Yok yok, bunlar zarif olur. Biz başka bir şey bakalım. Bak. Şu nasıl? Bu gayet iyi. Ne yapıp edip bu akşamki yemeğe Leyla'ya bunu giydireceğiz. Tamam mı?
Ben ona şöyle bir de makyaj yaparım abartılısından. Saçlarını da kabartırız. Ay anne, çok zevkli olacak vallahi.
Vallahi kızın düştüğü rezilliği görmeyi çok isterdim ama artık senden alırız haberleri ha?
Sen hiç merak etme anneciğim.
Aferin sana. Düşünebiliyor musun? <laughs> Ki.
Allah Allah. Nerede bu elbise ya? Annemlerden getirmedim mi acaba?
Leyla'cığım, ne yapıyorsun?
Ya akşam ne giyeceğim ona bakıyorum. Aslında bir tane elbisem vardı ama annemlerde kaldı galiba.
Hadi ya, tüh. E benim elbiselerimden bakalım istersen. E bedenlerimiz çok da farklı sayılmaz.
Hmm, gerek yok, çok sağ ol. Ben o elbiseye gidip alayım en iyisi. Bunların hiçbiri içime sinmedi zaten.
Ay ne yapacaksın canım, git gel. O elbise yolda kırışır zaten. Daha ütü yapman gerekir. Oho, bir sürü iş. E gel benimkilerden bakalım işte.
Hayırlı işlerin olsun.
Akşamki yemek benim için çok önemli. Gereken özeni gösterirsen sevinirim.
Yok yok, ben gidip o elbiseyi alayım. Gelince bir ütü sürüveririm.
İyi peki Leyla'cığım. Sen bilirsin. Ne çirkin bir şey bu böyle.
Çok tipsiz gerçekten de.
Nasıl giydireceksin anne bunu Leyla'ya?
Ee, şekerim, bizim de kendimize göre bazı formüllerimiz var herhalde, değil mi? <laughs> Ne sandın sen beni?
Ediyle büdü. Ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Şey babaanne, akşam yemekte ne giysem diye anneme soruyordum da.
Aman evladım, bak dikkatli olacaksın. Şöyle sade bir elbise giy. Akif Bey düzgün bir adam. Beyefendi ama müteasip. Öyle aşırı davranışlardan hiç hoşlanmaz. Lafını sözünü bileceksin ama hanımefendiliğinden taviz vermeyeceksin.
Aşk olsun babaanne. Ben öyle bir insan mıyım?
Allah Allah evladım.
Söylemek benim görevim. Sonra gelip Mirza abim bana niye kızdı diye kapımda ağlama. Bu arada bu elbise de çok çirkin.
Gül, gördün mü Saadet anneyi? Nasıl da gelin ayırıyor. Hiç bugüne kadar Leyla'yı acaba bu şekilde uyarmış mı? Görürler onlar. Leyla bu akşam nelere sebep olacak?
Kezban, kim geldi?
Ben geldim babaanne.
Ah, oo Leyla kızım, hayırdır? Nereden böyle?
Akşam giyeceğim elbiseyi almak için annemlere gitmiştim de çok selamları var bu arada.
Aa, sağ olsunlar. Aleyküm selam. Ama boşuna zahmet etmişsin. Biz evden güzel bir şey uydururduk değil mi?
Sağ olun babaanneciğim, düşünmeniz yeter. Hem ben gitmişken Deniz'i de görmüş oldum. Yarın için moral verdim biraz.
Ha, o zaman çok iyi yapmışsın evladım.
Ben şu elbiseyi bir ütüleyeyim geleyim hemen.
Ben hallederim gelin hanım.
Yok yok ben yaparım iki dakikada.
Ölümü gör Allah aşkına, hemen ütüleyivereyim hemen işte.
Yok yok ben hallederim iki dakikada.
Ah Leyla'cığım, iyi ki geldin. Ne giyeceğimi bir türlü seçemedim. Bana yardım edersin değil mi?
Hay Allah ya, bak aldı gitti.
Ay kız bırak Kezban yapsın. Sen de bana yardım et. Çok kararsızım.
Peki madem. Müsaadenizle.
Müsaade sizin efendim.
Hadi bakalım.
Ay ne güzel elbiselerim varmış Gül.
E hayatım, bu tür yemeklere ilk defa gitmiyoruz sonuçta.
Ben ilk kez gideceğim. Çok heyecanlıyım. Ya bir hata yapacağım diye çok korkuyorum.
Merak etme, ben sana yardım ederim. Bak mesela bu Akif Bey ve eşi e, esprili kadınlardan çok hoşlanırlarmış. Böyle neşeli, şen şakrak insanlara bayılırlarmış.
Bak Fırat. Akif Bey çok disiplinli, çok ciddi ve oturaklı bir insandır. Boş konuşan ve boş espri yapan insanları sevmez. Dilruba Hanım da aynısıdır.
Bak mesela bu Akif Bey'in çalışacağı kişinin eşinin bakımlı olması çok önemliymiş. Makyaj bir kadının aynasıdır. İlk izlenim için çok önemlidir dermiş.
Son derece sade hayatları vardır. Abartıdan her zaman kaçarlar. Mesela adamın bir kadında en nefret ettiği şey fazla makyajdır. Doğallıktan uzak olduğunu düşünür.
Çok sağ ol Gül. İyi ki söyledim bunları. Aklımda tutayım da ben bunları ona göre davranırım.
Ne demek canım? Birbirimize böyle yardım edeceğiz değil mi?
Kezbancığım, kolay gelsin.
Sağ ol hanımım.
Ay, bugün yine benim migrenim tuttu, çok kötüyüm. Ben birazcık odama uzanayım, sen ilaçlarımı getiriver oraya, olur mu?
Hemen hanımım.
Elbise de çok güzelmiş. <laughs> Ama bu elbiseyi giyemeyeceksin tatlışkom. İyice yükselt, yükselt. Harika.
Bak mesela bunu giyeyim diyorum. Ne diyorsun?
Bilemedim. Sence biraz abartılı değil mi?
Kızım ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Akif Bey'in eşi çok bakımlıymış. Hem ne kadar şık olursak bu işe kocalarımız kadar değer verdiğimizi göstermiş oluruz, değil mi?
Ay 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 yandı vallahi yandı.
Kezban? Kezban?
Gelin hanım çok özür dilerim. Nasıl oldu anlamadım. Vallahi kısmıştım ütünün altını.
Kezban ne yaptın sen ya? Güzelim elbise gitmiş, mahvolmuş.
Şuna bak ya, nasıl dayanmış, mahvolmuş resmen elbise.
Önemli değil Kezban. Üzme kendini. Ben giyecek başka bir şey bulurum.